Bakalım.
Pelkas yerde kaldı. Erol Bulut büyük bir sevinç içerisinde. Hakem penaltıyı verdi. Antalyaspor bir penaltı kullan- Fenerbahçe bir penaltı kullanacak şimdi. Ve bir taraftan VAR'ı da bekliyor. Dakika doksan artı bir. Bakalım pozisyona. E penaltı hocam. Bence penaltı yani burada.
Bakalım. Penaltı.
Hiçbir şey yok ya. Ya hocam ya.
Değil mi? Penaltı. Penaltı. Yok yok penaltı.
Yok hocam ya.
Bak.
Hocam.
Diz gidiyor ama.
Ha topa müdahale ediyor gibi ama bir dakika, bir saniye, bir daha.
Hocam ya hocam duruyor ama bak oyuncu duruyor hocam bak.
Bir daha bakalım.
Ha, dizi.
Diz diz. Diz gidiyor öne doğru.
Topa temas ediyor.
Öne doğru diz gidiyor.
Topa temas ediyor ama şey yani dizi geliyor. Dizi geliyor.
Dizi hocam dizi.
Ama şimdi sorarlar adamı. Tamam bu penaltı kardeşim. Ya sen iki tane penaltı niye vermedin ya?
Nasıl vermedim tabii.
Yazık değil mi ya? Yazık değil mi kardeşim?
Penaltıyı Gökdeniz
Şimdi VAR'ın,
Fenerbahçe'nin penaltı.
mi yaptı?
VAR'ın aynı zamanda VAR'ın incelemesine de bakılıyor.
Antalyaspor olunca vermiyorsun ya. Böyle bir şey var mı kardeşim?
Hakem Ümit Öztürk konuşuyor. Pelkas yerde kaldı.
Yalnız bu Pelkas, bu Pelkas çok penaltı alır, ben size söyleyeyim.
Hocam bu sezon çok götürdü Fenerbahçe'yi.
Tabii tabii.
Ya yine yine yine
Pelkas çok götürdü.
Yalnız bak hakem nasıl çaldı İbrahim?
adamı
İbrahim nasıl kendinden emin çart diye çaldı.
tabii tabii hocam hiç bir de mesafeyi gördünüz mü hocam?
Çağır, e işte konuştuk yani, evet.
Çaldığında neredeydi Ümit Öztürk gördünüz mü hocam?
Ve on dakika önce demedik mi penaltı geliyor diye.
Vermedi mi penaltıyı anlamadım. Yo ha pardon. Tamam.
Konuşuyor. Ya verdi ya verdi penaltı.
Konuşuyor. Orası bir karıştı.
Yani konuşsun canım yani öyle konuşmadan pat diye de.
Hakem Ümit Öztürk VAR'a gitti.
Al VAR'a gidiyor.
Aha gel dedi. Hocam hocam oyuncu duruyor hocam.
Hakem VAR'a gitti. Penaltıyı verecek mi, vermeyecek mi?
Dizi
Bence verecek.
Bence penaltı yani pozisyon penaltı.
bence.
Dizde bir müdahale var.
E bence de penaltı hocam. Hiç burada var çünkü diz geliyor.
Dizde müdahale var.
Hocam çekiyor ayağını ama hocam ya. Hocam bak çekiyor hocam ya.
Yalnız bir dakika
Bak çocuk çekiyor ayağını hocam ya.
yalnız ayağına basıyor.
Penaltı yok hocam ya.
Verdi. İptal
Yok
İptal etti.
etti.
değil ya. Çekiyor ayağını
Hakem
Pelkas ayağına basıyor.
hocam.
iptal etti. Bu arada sarı kart gelecek. Aldatmaya yönelik.
Pelkas, Pelkas ayağına basmış.
Bir saniye.
Hayır.
Hayır hayır. Eliyle mi aldı diye verdi.
Hayır hayır ayağına basmış Pelkas.
Anlamadım ben.
Pelkas ayağına basmış.
Hayır, elinle aldın diyor hocam.
Hayır. Ayağına basmış ayağına Pelkas. Gördüm ben onu. Son, son görüntüde gördüm. Evet orada Pelkas'ın ayağa basması var. Bak dikkat edin. Bak Pelkas topu çekiyor. Ayağına basıyor rakibin. Bence doğru iptal etmesi doğru İbrahim.
Onu söylüyor herhalde hocam.
Son pozisyonda gördüm onu ben. Son görüntüde var o.
Ha şimdi ayağına bir saniye hocam. Diz di, ha, öyle mi ya?
Dizle temas gelmeden önce Pelkas rakibin ayağına basmış.
Gör, onu onu ben fark edemedim.
Veysel o yüzden düştü.
Onu fark edemedim.
Bak şimdi gösterecek. Bak şimdi tekrar izle bak. Pelkas'ın sağ hop bastı.
Oo, bravo, aynen, bravo hocam.
Ha tamam evet. Önden basma var.
Aynen, aynen
Önceden
Önden basma var.
önden.
basma var.
Doğru.